Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber inanılmaz bir ürün inceleyeceğiz. Ben ürünü elime ilk aldığım andan beri çok heyecanlandım. Hadi sizi de daha fazla bekletmeden introyu izleyip incelememize geçelim. Ürün Mcdodo firmasının bir kablosuz şarj standı ama bunu diğer standlardan ayıran özelliklere gelecek olursak, birincisi sizin de gördüğünüz gibi gerçekten çok şık bir ürün. Standı bu şekilde kaldırabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi elim değdiği için de burada ışıkları yandı. Dokunmatik olarak ışıkları da yanabiliyor. Hatta şöyle ışıkları kapatıp göstereyim. Gerçekten gece lambası olarak da çok hoş bir kullanımı var. Çok kolay bir şekilde sol tarafa ya da sağ tarafa dokunup aç kapa yapabiliyorsunuz. Şunu söylemem lazım. Dokunduktan yaklaşık bir saniye sonra yanıyor ya da sönüyor. Onu da belirtmek isterim. Ayrıca yine çok şık görünen bir saati var. Bu saati ayarlamak için de hemen şu tuşlardan mod tuşuna basıyoruz. Yanda da gördüğünüz gibi sağ ve sola işareti var. Buradan da saatimizi ayarlayabiliyoruz. Mesela değiştirecek olursam mod tuşuna basıyoruz. Mod tuşuna bastığımızda yanıp sönüyor. Eğer bastıktan sonra hiçbir işlem yapmazsanız bir süre sonra zaten gördüğünüz gibi ayar fonksiyonundan çıkmış oluyor. Fakat bastık ve ayarlayacağız. Mesela saati geri aldım ya da ileri aldım. Bu şekilde ayarlayabiliyorum. Bir sonrakine geçmek için yine moda basıyorum. Burada da yine ayar yapabiliyorum. Ve dakika, saniye derken hepsini ayarlıyoruz. Ayarladıktan sonra böyle bir ses çıkarıyor. Bu ötüyor. Aynı zamanda bu standın alarm fonksiyonu da var. M tuşuna basılı tuttuğumuzda alarm fonksiyonu açılıyor. Şu an gördüğünüz gibi alarm fonksiyonu açıldı. Alarmı 57'ye aldım. Birazdan çalmaya başlayacak. Şu an alarmımız açık. Alarm sesini de duymuş olun. Hem bu şekilde yanıp sönüyor, hem de ses çıkarıyor. Şu ışığı kapatayım tekrar. Yani alarma uyandığınızda ortalama böyle bir ışık olacak.
Kapatmak için dokunmatik tuşları da kullanabilirsiniz. Ayrıca programlanan alarmı iptal etmek için de sağ ve sol oka aynı anda bastığınızda gördüğünüz gibi alarmı şu an kaldırdık. Yani buradaki alarm işareti şu an gitti. Teknik özelliklerinden bahsedecek olursam da cihaz 15 Watt'a kadar şarj desteği sunuyor. Fakat sizin buna koyduğunuz cihaz kaç watt'ı destekliyorsa o kadar kullanabilirsiniz. Bunu da belirtmek isterim. Ben genel olarak senaryoyu ışığından dolayı yatak odası üzerinden gece lambası olarak kullanmak için kurdum ama siz bunu ofiste falan da kullanabilirsiniz. Ofiste de gerçekten çok şık durduğunu söyleyebilirim. Ayrıca standın bu şekilde ayarlanabilir olması bir şeyler izlemenize de olanak sağlıyor. Yani telefonunuz hem kablosuz şarj olurken hem de siz bir şeyler izleyebilirsiniz. Bir koyalım telefonumuzu. Önce telefonun şarj olduğu noktayı bulmaya çalışıyor ve ardından da gördüğünüz gibi şarja başladı. Tabii siz sadece dikey olarak şarj etmek zorunda değilsiniz. Bir de bu şekilde yatay koyacağım. Şu anda da koyduğum cihazın şarj olacağı noktayı bulmaya çalışıyor ve bulduktan sonra gördüğünüz gibi yine şarj etmeye başladı. Tabii bunun avantajı ne? Bunda kablosuz şarj özelliği olan pek çok cihazı şarj etme imkanınız var. Çünkü nereden şarj olacağını tarayarak kendisi zaten buluyor. Telefonumu kaldırdım. Bu sefer de AirPods'umu kulaklığı şarj edeceğim. Yine aramaya başlıyor. Ve gördüğünüz gibi AirPod'u da şarj etmeye başladı. Hiçbir problem olmadan bu şekilde şarj edebiliyor. Bu arada bir handikap olarak da şunu belirtmeliyim. Apple Watch'u şarj etmiyor. Ben birkaç defa denedim. Hatta kordonunu çıkarıp falan da denedim. Maalesef onu oval şeklinden dolayı şarj edemiyoruz. Şimdi ürünü gerçekten çok beğendiğim için bununla alakalı daha fazla ne olabilirdi diye de düşündüm. Bu üründe ekstradan bir de Bluetooth hoparlör olsaydı mesela. O zaman çok daha güzel olabilirdi. Çünkü ürün o kadar kullanışlı ve o kadar şık ki ister istemez bu üründen beklentiniz yükseliyor. Malzeme kalitesi de gayet iyi. Ayrıca ben bu ürünü gece uyurken kullandığım için telefonu buraya koyuyorum ve saatin kaç olduğuna bakmak istediğimde hiç telefonu uyandırmam falan gerekmiyor. Çünkü çok net bir şekilde buradan saat okunabiliyor. Tamamen karanlık bir odada uyuduğum için de kalkacağım zaman bazen ışık gerekiyor. Hemen küçücük bir dokunuşla zaten yeterince etrafı aydınlatabildiği için de ekstradan telefonun fenerini açmaya falan gerek kalmıyor. Bu ürünü kullanmadan önce bazen telefondan fener açıp öyle kalkıyordum.
Ayrıca bu ışığı gece yatarken açık bırakırsanız da çok sert bir ışık olmadığı için pek çoğunuzu rahatsız etmeyecektir. Ben hiç ışık sevmediğim için kapalı tutuyorum ama hafif loş ışıkta uyumak isteyenler için de güzel bir çözüm olduğunu söyleyebilirim. Bütün bu özelliklerin yanında Apple Watch'u da şarj edebilseydi o zaman gerçekten benim için inanılmaz kullanışlı olurdu. Fakat Mcdodo'nun ona uygun bir ürünü de var. Onun incelemesini de yakında çekeceğim. O videoyu kaçırmak istemezseniz de abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Son olarak eklemem gereken şeylere gelirsek benim bu zamana kadar gördüğüm en iyi wireless şarj standı olduğunu söyleyebilirim. Yani hem telefonumu şarj edebiliyorum, hem kulaklığımı şarj edebiliyorum, hem bir taraftan saat alarm fonksiyonu var. Ayrıca çok şık bir gece lambasına dönüşüyor. Yani bunlar gerçekten muhteşem özellikler. O sebeple pek çok kablosuz şarj standı kullanmama rağmen işlerinde en beğendiğim şüphesiz ki bu oldu. Peki siz bu ürünle ilgili neler düşünüyorsunuz? Artılarını, eksilerini siz de lütfen yorumlara yazın. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğene basın. Bu tarz içeriklerin devam etmesini isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.